Korona döneminde, yani hoca korona dönemi nedeniyle oyuncuların korktuğunu da söyledi çünkü.
Evet.
Birçok takımda da aslında korkan oyuncular var. Ha başka bir şey daha söyleyeyim. O yakın temas nedeniyle oyuncuların saha içinde hangisinin ne kadar oyuna kendini vereceğini de bilmiyoruz. Bir başka bilmediğimiz nokta da bu. Ya oyuncunun evde annesi olabilir. Kalp yetmezliği olabilir annesi. Ya da birinin alerjik astımı olan annesi olabilir. Birinin yüksek tansiyonlu babası olabilir. Adam maçtan sonra anasının babasının yanına da gidecek. Ya koronayı kaptımsa diye. Başka şöyle problemler olabilir. Şimdi sen düşün. Bu hafta ne maçı oynanıyor? Göztepe, Trabzon.
Trabzonspor.
Haftaya Göztepe kimle oynuyor? İçeriden bir bana söylesinler ya da Trabzon kimle oynuyor?
Trabzonspor sonraki hafta Alanyaspor'la oynuyor.
Güzel. Alanya'dan bahsedelim. Alanya'nın bu hafta testlerinde 2-3 gün sonra pozitif oyuncu çıktığını düşün. Ya da Alanya'nın değil de Alanya'nın bu hafta oynayacağı. Kimle oynuyordu? Başakşehir'le mi?
Başakşehir'le oynuyor.
Alanya Başakşehir'le oynuyor. Sonra Başakşehir'den iki oyuncu da bir oyuncu da bir işte teknik adamda pozitif vaka bulunuyor. Sonra o Alanya size gelecek. Sen o Alanya maçında kolay oynayabilir misin? Şunu da düşüneceksin. Ne olacak hocam? Test yapıyorlar. O testlerin, orası benim alanım, kusura bakmayın. O testlerin en iyi şartlarda %67 doğruyu gösterme oranı var. %33 atlıyor. Bu ne demek? 3 oyuncudan birinde teste atlayabilir. Onda hastalık olduğu halde.
Olabilir.
Bir daha söylüyorum. Ben hastalığı oyunculara bir şey yapacağı için korkmuyorum. Hiçbir şey yapmaz. Herifler kas yığını. Öyle kolay mı? Çok da garantisi yok. 20 yaşında bugün Amerika'dan bir arkadaşımla konuştum. 20 yaşında genç kız. İki akciğer iflas etmiş. Bir akciğer transplantasyonu peşinde koşuyorlar. 20 yaşında genç kıza hiçbir hastalığı yok. Onun da garantisi yok. Ama en azından çok nadir bir olasılık.
Hocam o konuda şöyle de bir şey olabilir mi? Bakın size bunu dışarıda soracaktım. Madem yeri geldi sorayım.
Yok burada soracağım şey. <laughs>
Sizin bilmediğiniz bir kronik rahatsızlığınız olabilir mi? Bu hastalık bunu ortaya çıkarıyor olabilir mi? O genç kızın bilinmeyen ama aslında bünyesinde var olan bir problem olabilir mi?
Şu olur, vücut direnci, bağışıklık sistemini yok eden bir hastalık varsa ama o zamana kadar senin iki akciğerini birden yok edecek kadar sende sitokin fırtınasıdır onun nedeni.
Nereden nereye geldi?
Aşırı cevap vermiş immün sistemdir o. Senin bu kadar aşırı cevap veren immün sistemini daha önceden başka bir yerlerden mutlaka bir şekilde uyarır. Onu söylemeye çalışıyorum. Gene aynı yere geliyor. Oyuncuya bir şey olmaz. Benim derdim Mensah'ta bir şey olmayacak ki. Ama Mensah ya belki 60 yaşındaki bakkala gidecek ya da marketçiye gidecek, ona bulaştıracak. Benim korkum o.
Evet.
Biz 65 yaşındaki gençlerimizi niye eve koyduk? 80 yaşında babam benim 3 aydır niye evde? Çünkü dışarıda o yakalanırsa Allah korusun ölüm oranı %18. Mensah ve benzerleri yakalanırsa binde 2. Mensah bir şey olmuyor. Ama Mensah marketçi Recep amcanın 65 yaşındaki marketçi Recep amcanın başına iş açabilir farkında bile olmadan. Onun için o testler mesler ben diliyorum. Hayatta en çok istediğim, yanılmak istediğim konu bu. Almanlar iyi idare ettiler.
Ama biz, seninle yayından önce de konuştuk. Hoş öyle bir duruma geldik ki şu anda en sağlıklı yer saha.
Evet.
Saha ne kadar? 60 metreye 120 metre değil mi?
100, 100, 110.
6 dönüm falan bir yer. 6-7 dönüm yer.
Evet, evet, evet.
7 dönüm yerde topu topu 20 kişi var. 7000 metrekare yerde. Ya biz şu anda dışarı çıkalım. Bırak 7000 yer, 7000 dönümde, 7000 metrekarede 20 kişiyi, 20 metrekarede 7000 kişi var şu anda dışarıda. Vallahi da billahi da aslında sahanın içi, temiz hava vesaire anlamında oyuncuların şeyi hariç, temasları hariç dışarıyı gördüğümde daha güvenli hale gelmedi de değil. Onu da söyleyeyim kendi adıma, onu da itiraf edeyim yani. Bunu söylemiş olalım.
Öyle. Ya ben de doğma büyüme bir Kadıköylü olarak sahanın Kadıköy'den daha güvenli olduğunu düşünüyorum şu anda.
Caddebostan'da falan geziyorsundur, Suadiye'de.
Hocam ben Moda'da geziyorum ama o malum günde yoktum.
O balıkçıların hali ne ya?
<laughs> Onu söyleyeyim yani.
Babacığım maske yok. Dip dibeler.
Evet.
Ya biz şurada biliyorsun ben yayına şeyle geliyorum, maskeyle. Senle burada 3 metre 4 metreyle oturuyoruz.
Evet.
Niye? Sana bir şey olmaz ama senin annen var, baban var, teyzen var, dayın var, yaşlı komşuların var.
Doğru.
Onları düşünüyorum yoksa yani inşallah bana da olmaz. Ha bir şey daha güzel haber. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok iyi bir iş yapıyor. 153 bin aileye tek tek antikor bakıyor. Bu ne demek biliyor musun? Geçirdi mi geçirmedi mi? Şunu öğreneceğiz biz bir hafta sonra. Türkiye'de ortalama kaç kişi, yüzde kaç kişi korona geçirdi? Bu şu açıdan önemli. Eğer bu rakam böyle %2-3 çıkarsa ne demek biliyor musun? Abi 2-3 kişi hastalığı geçirdiğine göre daha geçirmemiş 97-98 kişi var, bu felaket.
Evet.
Yani çok vulnera açığız her şeye.
Doğru.
Dolayısıyla devletin bu hizmeti çok önemli. Bir an önce ben bitmesini istiyorum ve sonucu merakla bekliyorum. Ama %3'ün üstünde de çıkacağını da zannetmiyorum. 3-4 en fazla, o kadar.
Son 6-7 dakikamız içerisindeyiz. O zaman şu programa hocam konuşun diye buradasınız.
Çok konuştum ya, kusura bakma. <laughs> Sağ ol, sağ ol.
Keyif sizinle konuşmak, dinlemek siz her zaman.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Haftanın programına şöyle bir göz atalım istiyorum tek tek. Bu maçlar ne olur? Bunlarla alakalı Gürkan Kubilay'ın görüşlerini alacağız. <laughs> Göztepe Trabzonspor ve Fenerbahçe Kayserispor maçlarıyla başlayalım. İzmir'de beklentiniz ne?
Trabzon ve Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır, Trabzonspor da kazanır diyorsunuz.
Ve Trabzon kazanır. Evet.
Başakşehir evinde Alanyaspor'la karşılaşacak. Bu da zorlu bir maç.
Tabii ilk hafta çok sürprizlerin aslında hep öyledir yani. Bunca senelik meslek hayatımda hep onu gördüm. En büyük şeyi ilk 3-4 haftada yaparsınız.
Evet.
Hataları orada yaparsınız. Başakşehir Alanya maçında ben biraz beraberlik kokluyorum.
Bana da öyle geliyor o karşılaşmayla alakalı.
Bana biraz beraberlik kokluyorum. Ama diyorum ya, yar maçları seyrederken burayı hatırla yani. Ya bu şu şeyi hatırla. Allah, bu Başakşehir mi ya dersin. Yani ya Kayçara böyle miydi falan dersin yani. Ya işte neyse Şikörtel ne yapıyor vesaire dersin. Yani takımın nereye gittiğini bir anda göremeyebiliriz. Hakikaten merakla bekliyorum maçları.
Çok ilginç bir hafta olacak o kesin. Malatyaspor ligden düşme ihtimali çok ciddi olan bir takım. Öyle bıraktılar. Nasıl dönecekler bilmiyoruz. Kasımpaşa iyi bırakmıştı. İyi dönerse eve 3 puan taşıyabilir mi?
Orada Kasımpaşa'nın ben puan kaybedeceğini, yani daha doğrusu yenilmeyeceğini düşünüyorum. Malatya maçında yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Kasımpaşa kaybetmez diyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Beşiktaş Antalyaspor.
Sergen Hoca çalışıyorlardır herhalde dedi. Hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Bayılıyorum ya. Sergen çok tatlı ya.
Sergen Hoca çok dobra.
Selam olsun buradan.
Evet.
Herhalde çalışıyorlardır dedi.
Çok büyük bir renk futbolumuz için her zaman.
Beşiktaş'ın aynen öyle. Ben bu maçın da biraz beraberlik kokan bir maç olduğunu düşünüyorum. Artık iç saha avantajı yok. Yani hiç bu maçlara mesela Beşiktaş'ın sahası falan diye bakmıyorum.
Evet.
Bundan sonra da öyle bakacağım yani. Tribünde seyir öyle kartonla martonla ne olacak, iş değil bunlar abi. Yani karton koysan oradan huu diye tezahürat yaptırsan ne olur? Gerçek seyirci, kan, can. Futbolcu şeyi bile duyar. Sağ kanattan gidiyor ya, alt taraftaki seyircilerden bir tanesinin yürü be Kemal, yürü be Ahmet dediğini bile duyar. O bile onun için bir şeydir.
Tabii ki.
Motivasyondur. Önemli o.
%100. Yine programa bakacağız. Gençler Birliği Konyaspor.
Bu beraberlik maçı. Bu az gollü beraberlik maçı.
Rize Spor Galatasaray.
Galatasaray kaybetmeden başlar. Yani çok ihtiyacı var, çok şey var. Fatih Hoca bu dönem içinde en az konuşan teknik adamlardan bir tanesiydi. Ben iyi çalıştıklarını düşünüyorum her şeye rağmen. Ben Rize'de Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Gaziantep Futbol Kulübü Ankaragücü. Ankaragücü'nün şiddetle puana ihtiyacı var.
Çok. Yine de Antep.
Bu da zor bir maç yalnız tahmin etmesi.
Evet, kesinlikle. Yani patlamamın en yüksek ihtimali olduğu maçlardan bir tanesi.
Sivasspor Denizlispor.
Bu kadar şeyine rağmen ben Sivas'ın bir futbol kültürünün olduğunu düşünüyorum her şeye rağmen. Pazartesi maçında Sivas'ı, ha Denizli ligin deplasmanda en başarılı takımlarından biridir. Bunu söyleyeyim. Yani ilk üçte deplasmanda. Şimdi tam şeyine bakmadım. Ama buna rağmen Bülent Hoca'yla da iyi bir yere geldiler hakikaten. Bülent Hoca oraya gerçekten eli değdi. Onu da söyleyeyim. Ama Sivas'ın kendisi için bu çok önemli dönemde galibiyetle başlayacağını düşünüyorum.
Seyir zevki yüksek karşılaşmalar hangileri olabilir?
Başakşehir Alanya olur burada. Göztepe Trabzon olur. İkisini bekliyorum. Ben Rize biraz Galatasaray'ı kapatmak isteyeceği için orada çok zevkli maç izleyemeyebiliriz ama bu iki maç bana öyle geliyor yani. Ama hep diyorum ya, yani ancak 3 haftadan sonra. Bak biz ancak 4. haftada bana şunu diyebilirsin. Ya hocam ya bu kadar da olur mu, amma sallamışsın. 4. haftada bana hesap sor. Ama ilk 3 hafta nasıl bağlıyorum kendimi?
<laughs> Evet.
<laughs> İlk 3 haftada bana hesap sorma. Bilsem bile buraya havalı gelirsem bırak hocam Allah aşkına attın tuttu diyebilirsin. Çok net söylüyorum.
Biraz yazı turaya benzer maçlar olacak o kesin.
İlk 3 haftada. <laughs> Hele ilk hafta var ya tam yazı tura.
Bakalım, çok merak ediyorum.
9'da 0'da olabilirim, 9'da 5'te olabilirim, 9'da 9 hayatta olmaz, o mümkün değil. Ama ben sana bir şey söyleyeyim, ben bu 9 maçın 5'ini bileyim. Vallahi koltuk altlarım şöyle gelirim yani, onu söyleyeyim sana. O bile büyük iş olur, onu söyleyeyim.
Unutmayacağım.
<laughs> En azından bir şeyler yazarsın buradan.
Aklımda ne söylediğiniz.
<laughs>
Kesinlikle. Sevgili seyirciler, son bölümümüzde ligin son sıralarına da bir bakalım istiyoruz. Şampiyonluk yarışını konuşuyoruz ama sonuçta ligde kalma mücadelesi de şampiyonluk yarışı kadar çetin geçiyor. Hatta daha zorlu karşılaşmalar bile oynanabiliyor. Puan tablosunun ikinci bölümüne baktığımızda son 3 sırada Kayserispor, Ankaragücü ve Rizespor'u görüyoruz. Malatyaspor, Konyaspor, Kasımpaşa Gençler Birliği adaylar gibi. Antalyaspor'un düşme ihtimali olduğuna ben inanmıyorum. Ama ne dersiniz bilmiyorum.
Nasıl dönecekler? Hani ligi bıraktığımız yerden bıraksak ben sana Gençler Birliği'nden sonrası hakikaten biraz bu işin içerisinde derdim.
Onu da bilmiyoruz.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ya bu ligde bir takımın üst üste 3 maç, bu 8 maçın üst üste 3'ünü kaybetmemesi falan yani hiç olmayacak şey değil. Onu çok net söyleyeyim ama tabii bu diğer takımlar için de geçerli.
Tabii ki.
Yani Denizli 3 maçı kaybedecek. Ankaragücü, Kayseri, Rize, Malatya takır takır top oynayacaklar. 3'er maç kazanacaklar. O da biraz zor. Ben Gençler Birliği'nden alta, seninle evet aynı fikirdeyim orada. Gençler Birliği'nden itibaren bir dakika ya.